Arkadaşlar merhabalar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün bir video çekmek istedim. Açıkçası kuvvetli muhtemel siz bu videoyu izlerken zaten bunu duymuş olacaksınız. Ama Amazon 15 miydi? Pardon, 17 Mart itibariyle artık FBA'ye yani Amazon'un depolarına yollanacak ürünlerde bazı kısıtlamalar getirdiğini söyledi. Nedir bu kısıtlamalar? Şimdi şu anda bana gelen e-mail'den okuyorum arkadaşlar bunları. Ayın 17'siyle yani Mart'ın 17'sinden Nisan 5'ine kadar Amazon sadece 6 kategorideki ürünlere izin vereceğini açıkladı. Bunlar da nedir? Bebek ürünleri, sağlık ve ev ihtiyaçları, güzellik ve kişisel bakım, grocery yani işte yiyecek, içecek tarzı şeyler, industrial scientific yani endüstriyel şeyler ve köpekler için yani veya kediler için, hayvanlar için tasarlanan ürünler veya yiyecekler, mamalar vesaire vesaire. Bu 6 kategori dışında Nisan 5'ine kadar, en azından Nisan 5'ine kadar Amazon'un depolarına ürün yollayamıyoruz. Şöyle bir şey olabilir. Bizde oldu. Mesela örnek veriyorum Mart'ın 15'inde, Mart'ın 16'sında sizlerin hali hazırda üzerinde çalışmış olduğu bazı Amazon depolarına yollanması gereken ürünler olabilir. Bunları yollayabiliyorsunuz. Amazon bunlarda herhangi bir problem olmadığını söyledi. Ancak ayın 17'sinden itibaren yani bugün salı gününden itibaren daha fazla ürünü bu kategoriler dışındaki ürünleri de Amazon depolarına kabul etmeyeceğini söyledi. Aslında birazcık da şu Amerika'daki koronavirüsüyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar açıkçası söylemek gerekirse geçtiğimiz haftanın sonlarına kadar burada herhangi bir panik havası yoktu. Hala marketlere gidip marketlerden istediğimiz gibi alışverişler yapabiliyorduk. İnsanlar dışarıda eğleniyorlardı, geziyorlardı, restoranlara gidiyorlardı vesaire. Ancak geçtiğimiz hafta yani ayın 10'u gibi diyebilirim. Geçtiğimiz hafta çarşamba, perşembeden sonra işin aslında vehameti, işin ciddiyeti biraz daha fazla arttı desem yeridir. Zira insanlar özellikle de Cumhurbaşkanlığı'nın önderliğinde insanlar artık yavaş yavaş bu panik havasına girdi. Şu anda Amerika'da işte Costco gibi, Walmart gibi, Stop and Shop gibi büyük marketlere gittiğiniz zaman dilediğiniz ürünleri bulamayabilirsiniz. Çünkü insanlar artık bir şekilde belki de olması gerektiği gibi panik havasına sokuldu.
Çünkü daha geçtiğimiz haftaya kadar yani insanlar sanki böyle aa evet Avrupa'da bir şeyler oluyor ama Amerika'da olan hiçbir şey yok gibi düşünüyordu. Ancak kazın ayağı böyle değildi artık. Bu hastalık Amerika'ya da geldi. Dolayısıyla şu anda Amerikalılar panik durumda. Panik durumda da oldukları için Amazon'un böyle bir karar vermesi çok mantıklı. Zira Amazon'un bu özellikle işte bebek ürünleri, işte sağlık ürünleri, kişisel bakım ürünleri, grocery yani yiyecek içecek tarafında inanılmaz bir talep olduğunu söylüyorlar. Bundan mütevellit Amazon zaten gene bugün 100 bin kişiyi işe alacağını söyledi. Ancak şimdi burada oluşan problem şu. Mesela örnek veriyorum New Orleans'ta belediye insanlar... Şimdi şöyle başlayalım, en baştan başlayalım. Arkadaşlar Amerika Türkiye gibi yönetilmiyor. Türkiye tek bir yerden yönetiliyor. Veya başka ülkelerde, İtalya'da böyle, işte İngiltere'de böyle vesaire vesaire bildiğim kadarıyla Fransa'da böyle. Ancak Amerika'da eyaletlerin de çok büyük bir gücü var. Bundan dolayı mesela New Orleans'ta en çok vakanın görüldüğü eyalet New Orleans. New Orleans'ta mesela belediye bütün iş verenlerin ve işçileri tatil verdi. Zorunlu tatil. 2 hafta boyunca herkes evinde kalacak, evden dışarı çıkmayacak dedi. Şimdi Amazon 100 bin kişiyi işe alıyor. Tamam, bunu anladım ama bu aralar çok dillendirilen bir olay var. Bu da lockdown, yani insanları eve kapatma. İş yerlerini kapayıp hayatı bir nevi sıfır şeklinde durdurma. Şu anda New York'ta, New Jersey'de, Connecticut'ta ve adını sayamayacağım 14 farklı eyalette akşam 8'den sonra dışarı çıkma yasağı var. Trump bugünkü basın toplantısında bu yasağı akşam 8 sabah 5 sabah 5'e kadar yapıyorlar. Ancak bunu 24 saate çıkarabileceklerini söyledi. Böylelikle yani normal öğle vakti dışarıda yürüyen insan göremeyeceğiniz gibi çalışan da bulunmayacak. Dolayısıyla Amazon evet belki 100 bin kişi işe alıyorum diyor ama eğer Trump yarın veya öbürsü gün bir lockdown, yani tamamen insan hayatını durduracak, insanları eve kilitleyecek, karantinaya alacak bir düzen oluşturursa ki oluşturabileceğini söyledi bugün. Amazon bu 100 bin kişiyi nasıl işe alacak? FBA programı nasıl çalışacak? Hiçbir bilgim yok. Açıkçasını söylemek gerekirse evet bazı şehirler mesela New York.
Kırsal taraflardan bahsetmiyorum. Genellikle denize yakın yerlerden bahsediyorum. Aynı Türkiye gibi aslında bir nevi. Mesela New York, örnek veriyorum arkadaşlar. New York'ta böyle bir şeyi hani bırakın uygulamayı, düşünmesi bile imkansız derdim. Ancak şu geldiğimiz durumda zaten New York'ta böyle bir lockdown olmamasına rağmen birçok şirket işçilerine artık eve gidin, daha çalışmayın, Nisan'ın 5'ine kadar kimse işe gelmesin dedi. Ve hatta ve hatta bazı büyük şirketler işçilerin parasını bile şu anda cebinden ödüyor. Ve bu işçilerin eve gitmeleri, evden çalışmaları veya çalışmamaları, izinli olmaları da onların senelik izin günlerini kesinlikle etkilemiyor. Yani kafamı karıştıran nokta aslında şu: Amazon evet 100 bin kişi alacak ama eğer Cumhurbaşkanı Donald Trump girerse bundan birkaç gün sonra derse ki lockdown oluyor, artık herkes evinde kalacak dediği an Amazon'un Prime olayı tamamen bitecektir. En azından lockdown açılana kadar. Çünkü bütün yani UPS'inden tutun, USPS'inden tutun, FedEx'inden tutun, Amazon'undan tutun, bütün şirketler kapatmak zorunda. Dükkanı tamamen, kepenkleri kapatmak zorunda. Mesela New Orleans'ta belediye işverenlere demiş ki siz işçilerinize parayı ödeyin. Yani haftalıklarını ödeyin Nisan 5'e kadar sanki çalışıyorlarmış gibi. Ama sene sonunda belediye işçilere parayı tekrardan belediye işverenlere ne kadar ödediyseniz o 2 haftada, yani şu anki 2 haftada tekrardan geri verileceğini söylemiş. Mortgage'lar mesela, ev kiraları, bunların hiçbirisi bu ay içerisinde ödenmiyor. Böylelikle insanların da aslında çok da fazla paraya ihtiyacı kalmadığı gibi, çünkü en büyük giderleri ev kirası veya mortgage olduğu için olmadığı gibi üstüne üstlük belediye insanların cebine para veriyor. Mesela bugün Trump her Amerikan vatandaşına 1000'er dolar vereceğini açıkladı. Yani örneklerden bir tanesi bu. Yani bu Amazon'un 100 bin kişi işe alınacak muhabbetini çok anlayamıyorum. Çünkü Trump bir lockdown açıkladığı takdirde Amazon'un Prime falan tamamen biter. UPS falan da çalışmayacağı için e-ticaret Amerika'da durma noktasına gelebilir. Ancak tekrar söylüyorum, Trump bunun bir olasılık olduğunu söyledi ama şu anda değerlendirmelerin arasında olmadığını da söyledi. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Şimdi peki bu sürede Amazon'a FBA olarak ürün yollayamıyorsak ne yapmalıyız? Ben birkaç tane şeyi aslında aşağı alt alta dizdim arkadaşlar. Bunun üzerinden gidelim. Eğitimi özellikle alan arkadaşlar eğitimi almayan arkadaşlar da YouTube'daki videolarımı tekrar tekrar izlemelerini öneririm. Geçtiğimiz günlerde bir arkadaşımız bana mesaj atmış. Bana diyor ki abi diyor senin diyor eğitimini diyor 3 veya 4 kez izledim.
3 veya 4 kez izlememe rağmen 4. de izlememde bile hala yeni yeni notlar alıyordum. Çünkü arada öyle nüanslar, öyle ufak ufak bilgiler oluyor ki arkadaşlar, onu belki bir kez izlemede kaçırabilirsiniz. Hakeza sadece eğitimi almanız önemli değil, eğitimde olmanız da önemli değil. Sadece eğitim için bunu söylemiyorum. Aynı zamanda siz mesela bunu kendiniz YouTube videolarımda da görebilirsiniz. YouTube videolarımı da izleyebilirsiniz. Eski videoları izleyebilirsiniz. Veya Instagram'daki eski videolarımı izleyebilirsiniz. Bunlar da size belli başlı aslında pozitif katkıları olacaktır. Bir diğer söylemek istediğimde özellikle de eğitimdeki arkadaşlardan bahsediyorum. Eğitimdeki arkadaşlar lütfen eğitimin soru cevap kısmına baksınlar. Sürekli yeni videolar ekliyoruz. Mesela geçen gün bir bundle diye bir video ekledik. Muhtemelen 150-200 kişiden mesaj aldım muhteşem bir video olmuş diye. Ancak biraz evvel, yaklaşık 15 dakika evvel eğitime baktığım zaman arkadaşlar, bizim eğitimdeki arkadaşların sadece %41'i bunu izlemiş. Dolayısıyla %59'u hala izlememiş. Bundle gerçekten çok iyi bir videoydu. Bunun gibi birçok video var eğitim soru cevap kısmında. Lütfen bunları izlemenizi öneririm. 2. Arkadaşlar toptancıların da birçoğu artık çalışmıyor olabilir. İşlerine ara vermiş olabilirler. Ancak bu demek değil ki e-maillere cevap vermiyorlar. Sizler tekrardan insanlara, yani toptancılara bir e-mail atabilirsiniz. Ve bu e-mail üzerinden onlardan gelecek cevaba göre tekrardan konuşabilirsiniz. Elbette virüsün etkisiyle ofiste olmayacakları doğrudur. Ancak en azından bir ilişki, bir e-mail zinciri oluşturmanız sizin avantajınız olacaktır. Böylelikle onlar tekrardan işe döndüğü zaman şu anda çok da fazla işleri olmadığı için e-maillerinize geri dönebilir. Ama düşünsenize ayın 5'inde tekrardan bu insanlar kendi ofislerine gittikten sonra sevgili arkadaşlar, ne yazık ki bunlar çok meşgul, çok meşgul olacaklar. O zaman atacağınız e-maili belki günlerce görmeyebilirler ama şu an atacağınız e-maili Amerika'da neredeyse hayat durma aşamasına geldiği için göreceklerdir. 3. Eğer toptancılara da ulaşmıyorsanız veya ulaşmak istemiyorsanız veya o aşamada değilseniz henüz, toptancılara atılacak e-mail taslağı oluşturun. Yani toptancılara ben ilk girerken ne söylemeliyim? Nasıl bir e-mail oluşturmalıyım? Toptancı eğer bana yani negatif bir cevap verirse nasıl bir cevap verebilirim? Eğer toptancı bana pozitif bir cevap verirse nasıl bir cevap verebilirim? Bunları mutlaka ve mutlaka bir taslağını oluşturun. Çünkü toptancılarla sizin belli başlı konuşmalarınızın olması sizin avantajınıza hem de zamandan çok büyük tasarruf etmiş olursunuz.
Örnek veriyorum, Türkiye'de de dışarı çıkmamanız gerekiyor. Türkiye'deki toptancılara da mesela e-mail atabilirsiniz. Hepsi burada da, N11'de, Trendyol'da buradaki toptancılarla direkt olarak konuşmaya çalışabilirsiniz. Tekrarlıyorum, artık Türkiye'de de hayat durma aşamasına geldi. Evet biliyorum, hala ve hala insanlar çalıştırılıyor vesaire vesaire. Tamam, bunu biliyorum, anlıyorum. Ama gene de artık hani yavaş yavaş hayat yavaşlayacaktır Türkiye'de de koronavirüsün etkisiyle. Dolayısıyla bu zamanı kendinizi eğitmek adına, kendiniz pratik yapmak adına, toptancılarla konuşma adına veya onlara e-mail atma adına çok mantıklı, çok pozitif olarak değerlendirebilirsiniz. Tüm bunlarla birlikte sadece Massimo Amazon yani beni değil, YouTube üzerindeki farklı yabancı insanları da izleyebilirsiniz. Kendinize çeşitli hobiler edinebilirsiniz. Mesela bugün gün içerisinde bakmıştım. Konumuzla bir alakası yok biliyorum ama bazı gerçekten çok ilginç fikirler de ortaya atılıyor. Mesela bugün canlı yayında mesela Yalın vardı, biliyorsunuz şarkıcı Yalın. Bir saat boyunca Instagram Live'dan mesela konser verdi. Vesaire vesaire. Yani bunlar gibi gününüzü çeşitlendirebilir, eğlenceli bir hale getirebilirsiniz. Tüm bunları söyledikten sonra bir diğer tavsiyem de YouTube üzerindeki yabancı retail arbitraj yapan insanları araştırmanız. Burada şimdi bir isim vermeyeceğim. İsim verdiğim takdirde sırf ona gidip araştırırsınız. Ama retail arbitrage English falan yazdığınız müddetçe arkadaşlar birçok insan gelecektir gözünüzün önüne. İzleyin. İzlemekten zarar gelmez. Öğrenin. Ne yaptıklarına bakın. Nasıl yaptıklarına bakın. Bunların hepsi sizlere bir takım fikirler verecektir. Arkadaşlar, koronavirüs gerçekten beklediğimizden daha azılı, beklediğimizden daha tehlikeli çıktı. Sizlerden istirham ediyorum. Sağlık Bakanlığı'nın sizlere söylemiş olduğu 14 tane madde vardı yanlış bilmiyorsam. Bu 14 maddeyi uygulamanız, hijyeninize önem vermeniz, gerekiyorsa evde kalmanız, dışarı çıkmamanız. Biliyorum, anlıyor biliyorum. Şu anda işverenler hala izin vermedi vesaire vesaire ama kuvvetle muhtemel birkaç gün sonra bu izinler de çıkacaktır. Özellikle Türkiye'de. Kaldı ki vaka sayısı sürekli yükseliyor. Ama bir şekilde bugünler de geçecek. Her şeyin geçtiği gibi, insanoğlunun her şeye alıştığı gibi. Annem söylerdi çok bu lafı bana. Buna da bir gün insanlar alışacak ve bunlar da bir gün geçecekler. Şöyle arkaya dönüp baktığımız zaman ne virüstü be diyeceğiz. Ama siz gene de sessiz olun. Üzerinize düşeni yapın. Hijyeninize önem gösterin.
Eve geldiğiniz zaman ellerinizi mutlaka yıkayın. Kıyafetlerinizi mutlaka kirliliğe atın. Dediğim gibi Sağlık Bakanlığı'nın söylemiş olduğu her şeyi can kulağıyla dinlemenizi öneririm. Bu zor günlerde umarım keyifli bir video olmuştur. En azından bir 15 dakika herhalde paylaştık gibi birbirimizle. Ben gene Instagram üzerinden canlılara devam edeceğim. Oradan soracağınız sorulara cevap elimden geldiğince vereceğim. Bu zor günlerde kendinize çok iyi bakın. Lütfen hijyeni, temizliği unutmayın. Koronavirüsü dediğim gibi biraz sert çıktı ama umarım bunun da üstesinden geleceğiz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.